Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda her yönüyle KULAMİ oyununu inceleyeceğiz. Öncelikle oyunumuzun nereden geldiğine bakacağız. Daha sonra içeriğine, kurallarına, yararlarına, püf noktalarına bakacağız. Ve oyunumuzu oynayacağız daha sonrasında. Hadi bakalım başlayalım. KULAMİ, Polonya'nın resmi dili olan Lehçe'de mermiler anlamına gelir. Oyun cam toplarla strateji geliştirilerek oynandığı için oyuna bu isim verilmiş olabilir. Andreas Kuhne-Kat tarafından icat edilmiştir ve 2011 yılında yayınlanmıştır. Oyunumuz birçok uluslararası ödül almış. Şimdi kutu incelemesine bir bakalım. 10 yaş ve üzeri için uygundur. 2 kişi oynayabilir. 20 dakika süreyle oynanabilir. Ki zeka oyunlarında yeterli zaman önemlidir. Çünkü zaman disiplin oluşturarak yeteneklerimizin ortaya çıkmasını sağlıyor. Şimdi kutuyu açıyorum. Oyun içeriğimize bakalım. 28 adet siyah misketimiz var. 28 adet kırmızı misketimiz var. Bir kurallar kitapçığı var. 17 adet ahşap oyun taşımız var. Bazıları dörtlü oluyor, bazıları ikili oluyor, bazıları üçlü, bazıları da altılı oluyor. Bir de şunu unutmayayım. Misketlerimizin şapkaları var. Siyah şapka. Şurada da kırmızı şapkamız bulunuyor. Oynadığımız misketin üstüne şapkamızı yerleştireceğiz. Amaç oyun sonunda en çok puanı alan oyuncu olmaktır. Oyunumuzun birçok yararı var. Ardışık düşünme, plan yapma, strateji oluşturma, mantık yürütme ve problem çözme gibi birçok beceriyi geliştiriyor. Şimdi oyunumuzun kurallarına geçelim yavaş yavaş. Oyuncuların oyun sırasında oynayacağı taş rengi renk kurasıyla belirlenebilir. Örneğin işte ikiniz de iki rakip de siyah ya da kırmızı rengi istiyorsa taş kağıt makas oynanabilir ya da taş nerede, hangi elimde diye oyunla renk kurasıyla renk belirlenebilir. Oyuna her zaman siyah taşla oynayan oyuncu başlıyor. Diğer zeka oyunlarında da böyle. Siyah ilk önce oyuna başlanıyor. Şimdi bunları bir düzenli bir şekilde dizeceğim. Düzensiz de oynanabilir ya da 8x8'lik kare şeklinde de oynanabilir. Ama Türkiye turnuvalarında 8x8'lik dizilim şarttır. Bu yüzden biz de 8x8'lik bir dizilim oluşturacağız. Ama dediğim gibi düzensiz de yaparak oynayabilirsiniz.
Evet, şu an düzenlememizi yaptık. 8x8'lik bir kare şeklinde şöyle düzenleyebilirsiniz. Ki zaten içinde çıkan kurallar kitapçığında var bu. Şurada var. Hemen göstereyim. Şurada var. Şu şekilde düzensiz de olabilir dediğimiz gibi. Düzenli de olabilir. Buradan bakıp yapabilirsiniz. Zaten altılı, ikili, dörtlü ve üçlü var. Bunlara göre bakıp da düzenleyebilirsiniz. Şimdi yarışmacıların bilyelerini yerleştirirken 3 kurala uymaları gerekiyor. Bilyeler rakibin oynadığı bilyenin yatay ve dikey yönlerine yerleştirilmeli. Mesela siyah ilk önce başlıyor dedik. Ben siyahım diyelim. Taşımı yerleştirdim. Şöyle şapkamı koydum. Şimdi ne yapacak rakip? Kırmızı takım ne yapacak? Bilyelerimin yatay ve dikey yönlerine sadece yerleştirebilir. Mesela şu yatay şekilde şuralardan birine yerleştirebilir. Şuralardan birine yerleştirebilir. Sadece şapkaların bulunduğu yere, yani şu altılık bloklara yerleştiremez. O kadar. Ne yapalım? Tabii bilyeler arası boşluk olabilir. Diyelim ki işte altılı fazla. Ben o yüzden şuraya koymayı tercih ettim. Ve ne yapıyorum? Hemen şapkamı alıyorum ve yerleştiriyorum. Hamle yapan oyuncu mutlaka bilyesinin üstüne pulunu yerleştiriyor. Üzerinde pul olan bilyelerin olduğu levhaya bilye yerleştirilmez dedik. Şu üzerinde pul olan bilyelere yerleştirilmiyor. Şimdi sıra bende. Rakibim buraya taşını koydu. Ben siyah renkli oyuncuydum. Ne yapacağım? Yatay ve dikey yönlere sadece yerleştirebilirim. Ama bir de şapkaların olduğu bloklara yerleştiremem. Ben de ne yapayım? Şuraya yerleştirdim diyelim. Şapkamı koydum. Şimdi kırmızı takım ne yapacak? Sadece şapkanın bulunduğu, rakibin şapkasının bulunduğu yatay ve dikey doğrultuda yapacak yine. Ne yapacak? Diyelim ki buraya yerleştirebilir dikey doğrultuda. Şu şekilde devam ediyor. Yani oyun bu şekilde devam ediyor. Rakibin şapkasına göre yapıyoruz. Bilyeler arası boşluk olabilir. Tüm bilyeler yerleştirildiğinde ya da hamle sırası gelen oyuncunun yatay ve dikey olarak bilye yerleştirecek yeri kalmadığında oyun sona erer. Geçmiş hamlelerde yaşanan problemler için yapılacak itirazlar kabul edilmiyor. Kurallar dahilinde hamle yapmayan oyuncu rakip tarafından bildirilmesi halinde bir uyarı cezası alıyor. Oyuncu 3. uyarı cezasını alırsa o turu kaybetmiş sayılıyor.
Şimdi bu oyunda puanlama çok çok önemli. 3 çeşit puanlama çeşidi var. Bu puana göre biz taşlarımızı yerleştirmeye çalışacağız. Bir strateji oluşturacağız bu puanlama yöntemlerine göre. 3 tane puanlama yöntemi var sadece. Birincisinden bahsedelim. Sıra bonusu. Yani yatay, dikey, yatay ve çapraz şekilde şöyle sıralarsanız arasında boşluk olmayacak ya da kırmızı ya da rakip taşının rengi olmadan 5 ve daha fazla üzeri yaparsanız ne yaparsınız? Sıra bonusundan puan almış olursunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 mesela 6 puan olabilir. 5 de olabilir ama 4 olmaz. 5 ve üzeri olması lazım. Bakın böyle de olabilir. Çapraz da olabilir. Şöyle diyelim. Bakın şöyle olursa 1, 2, 3 bu arada olmaz. Şöyle çapraz yapalım mesela. Çapraz da olabilir. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 buradan geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 buradan geldi. 11 puan alabilirsiniz sıra puanından. Çapraz, yatay ve dikey şekilde puan alabilirsiniz. İkinci türe geçmek istiyorum, puan türüne. En büyük alan bonusu. Yani diyelim ki şöyle oynadınız. Kırmızı da şöyle oynadı diyelim. Kırmızı biraz şurada olsun. Şimdi en büyük alan bonusunda yatay ve dikey olarak, çapraz değil bakın çapraz olmuyor. Yatay ve dikey olarak en büyük alanı kaplayan taşlarınızın birbirine yakınlığı puan türü olarak belirleniyor. Mesela siyaha bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 buradan olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 böyle de olabilir. Bakın çapraz gitmedim. Şöyle de olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, çapraz gidemem. 6, 7, 8, 9 da olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 de olabilir. Yani burada en fazla büyük alanı alıyorsunuz. Mesela kırmızıya bakalım. 1, 2, 3, 4 çapraz gidemiyorum. 1, 2, 3, 4 böyle de olabilir. 1, 2, 3, 4, 5 olabilir. Mesela 4, 5, 4'ten fazla olduğu için mesela 5'i alabilirsiniz en büyük alan bonusunda. Sadece çapraz almıyorsunuz. Birbirine yakınlığına göre ne kadar gidiyorsa o şekilde alabiliyorsunuz. Zaten oyun sonunda puanlama yaptığımızda göreceğiz şimdi nasıl puanlama yaptığımızı. Şimdi üçüncüsü de levha bonusu. Üçüncü tür puanımız da levha bonusu. Levha bonusunda yarışmacılar levhaları siyah kırmızı bilye fazlalığına göre alır. Aynı sayıda kırmızı ve siyah bilyenin olduğu ve üzerinde hiç bilyenin olmadığı levhalar dikkate alınmıyor. Puanlar levhadaki bilye sayısına göre değil, delik sayısına göre veriliyor. Örneğin 4 delikli bir levhanın puanı 4 olur. Mesela işte burada kırmızı çoğunlukta 1, 2, 3, Yani bu delik sayısına göre puan alıyor. Kırmızı burada puan alıyor. 6 puan almış oluyor. Bilye sayısına göre değil. 3'e değil. 3'e göre değil. Yani 6 puan almış oluyor. Mesela burada siyah var. Kırmızı yok zaten. Ne olacak? Siyah 2 puan almış olacak. Mesela burada hem kırmızı hem siyah var. 3'e 2 fazlalık sayısal üstünlük siyahta olduğu için ne olacak? Siyah burada 6 puan almış olacak. Mesela aynı sayıda olursa ne olur? Yani diyelim ki şu dörtlü levhada 2 siyah 2 kırmızı olursa bu hiç kimsenin, yani bu puan burada kırmızı da siyah da hiçbir puan alamıyor. Burada sayısal üstünlüğe göre bakıyoruz. Eğer eşit sayıdalarsa puan alamıyorlar. Bu da levha bonusuydu. Yani 3 tür puanlama var. Bu şekilde oyun devam ediyor. Siyah ve kırmızı bilyelere ait bu 3 puanlama yapıldıktan sonra alt alta yazılarak toplanıyor. En yüksek puanı alan oyuncu oyunu kazanıyor. Hamle için zaman sınırlayıcı da kullanabiliriz. Şimdi oyunun püf noktalarına bakalım. Rakibin bir sonraki hamlelerine dikkat ederek delik sayısı fazla olan blokları gözümüze kestirmemiz gerekiyor. Yani mesela altılıları ya da dörtlüleri gözümüze kestirmemiz gerekiyor ama 3 tür puanlama farkı var. Bu 3 tür puanlamayı da dikkate almamız gerekiyor. Her hamleniz rakibin hamlelerini etkileyebileceğinden rakibin hamle şansını düşünmeye ve düşürmeye çalışın. Yani rakibin hamle sayısını düşürmeye çalışın. Sıra bonus puanı için taşlarınızı rakibe sezdirmeden yatay, dikey ve çapraz şekilde sıralamaya çalışın. Çünkü planınızı bozabilir. Levha bonus puanında avantaj sağlayacağı için taşlarınızı birbirine yakın tutmaya çalışın ki şöyle saydığınızda birbirine bağlantısı olduğundan daha fazla sayabilin yani şöyle. Şimdi Furkan yanımda, beraber bir oyun oynayacağız. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Çok çok iyiyim.
Tamam, başlayalım o zaman. Furkan, siyah ya da kırmızı hangisi olmak istersin?
Kırmızı olayım ben.
Tamam. O zaman ben de siyah alıyorum. Kırmızıyı da şöyle vereyim. Siyah biliyorsunuz ki oyuna ilk önce başlıyor. Ben de başlayacağım. Şöyle başlayacağım ve hemen şapkamı yerleştiriyorum. Sıra Furkan'da. Furkan ne yapacak? Şapkanın yatay ve dikey doğrultusuna yerleştirmeye çalışacak ve şapka olan şu bloğa yerleştirmeyecek taşını.
Ben de şuraya yerleştiriyorum.
Tamam. Şimdi ben ne yapmam lazım? Yine yatay dikey. Bakıyorum mesela altılar, altılı blok fazla. Ben de buraya yerleştireceğim.
Ben de altılı bloğa yerleştireceğim.
Tamam.
Rakibimin yatay ve dikey yönünde devam edeceğim. Altılı bloğu bunları yerleştiremiyorum zaten. En azından siyaha yakın olsun diye şöyle yerleştireceğim. Ama rakibin hamlesini düşürmem gerekiyor.
Ben de şuraya yerleştireceğim.
Sanırım Furkan altılı bloğu gözüne kestirdi. Yarışmanın başlangıcında çok bir şey belli olmuyor da daha sonra az çok belli oluyor. Ama yarışmanın başından itibaren dikkatinizi oyuna vermemiz gerekiyor. Evet, kırmızıya bakıyoruz. Pardon, kırmızı siyaha göre oynamalı. Yatayda yok, dikeyde de yok. Şimdi sıra bana geçiyor. Eğer böyle bir şey olursa, yani mesela yatayda ve dikeyde oynanmıyorsa rakibe sıra geçiyor ve ben kırmızıya göre yapacağım bu sefer. Yatayda ve dikeyde oynamaya çalışacağım. Dikeyde oynayamıyorum. Yatayda sadece buraya koyabilirim ve taşımı yerleştirdim.
Ben de
Rakibim tekrar oynayamıyor çünkü dikeyde oynayamıyor, yatayda da oynayamıyor. Şapkaları olduğu koyamıyor, yerleştiremiyor taşını. Ben şimdi yine oynayacağım. Bakıyorum kırmızı yatayda oynayamıyorum. Dikeyde de oynayamıyorum. Taşlarımız olduğu halde bakın 3 tane taşım var şu an. Rakibimin kaç tane taşı var? Rakibimin de var. Ama oyun burada bitmiş oluyor. Çünkü ikimizin de hamle şansı kalmıyor. Şimdi ne yapacağız? Puanlamamızı hesaplayacağız şimdi. Bir sıra bonusuna bakalım. Yatay, dikey ve çapraz şekilde yan yana sıralanmış taşlarımız var mı? Kırmızıya bakalım. Kırmızıda var mı? Kırmızıda bakıyorum. Çapraz şekilde de yok. Yatay, dikey şekilde yok. Peki siyaha bakalım. Siyahta sıra bonusu var mı? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 var. Şöyle yatay, araya hiçbir boşluk ya da kırmızı girmeden altılı olmuş. Başka var mı diye bakıyorum. Başka yok. Tamam. Sıra bonusunda ben 6 puan almış oluyorum. Furkan hiç puan almamış oluyor. Şimdi sıra nereye geliyor? En büyük alan bonusu. Şimdi en büyük alan bonusunda kırmızıya bir bakalım. Kırmızı en fazla nerede en büyük alan bonusunu oluşturmuş?
Sence Furkan? 1, 2, 3, 4, 5 var burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6 var. Daha fazla oluşturan. Şuraya bakalım. 1, 2, 3, 4 yok olmaz. 1, 2, 3 şöyle çapraz gitmiyor dedik.
En fazla 6 herhalde.
En fazla 6 herhalde değil mi? Evet. Şöyle sayabiliriz bak. 1, 2, 3, 4 yok. Böyle çapraz gitmiyor. Evet, kırmızıda en fazla 6 var. 1, 2, 3, 4, 5. Yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kırmızıda en fazla 6 var. Siyaha bakalım ne kadar var. Siyah şuradan saymaya başlayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 olabilir. Şuradan başlayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 olabilir. Başka nasıl olabilir sence? 1, 2, 3, 4, 5 çapraz gidemem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sence?
Böyle de olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Aynen. Böyle en fazla oldu. Bir daha gösterebilir misin?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Aynen, en fazla bakın böyle oldu. 12 oldu. Evet, en fazla 12 olduğu için benim 12 puanım oldu. Senin kaç puanın vardı Furkan?
6.
6. Benim 12, öncekinde de 6 puanım vardı.
18.
18. Senin şu an 6.
6.
En son puanlama türüne geliyoruz. Ne yapıyoruz? Levha hesaplaması yapıyoruz. Şimdi siyah buradan benim oluyor. Kırmızı Furkan'ın oluyor. Siyah benim. 3'e 3 kimsenin değil. Bakın bu da boş, kimsenin değil. Bu da boş, kimsenin değil. Bu da 2'ye 2 kimsenin değil. Bu da kimsenin değil. Bu siyah benim oluyor. Bu da kimsenin değil. Kırmızı Furkan'ın oluyor. Bu 3'e 2 fazlalık bende olduğu için ben alıyorum. Siyah 1'e 0. Burada sayısal üstünlük var. Burada sayısal üstünlük Furkan'ın. Bu kimsenin değil. Bir tane var benim oluyor. İki tane var benim oluyor. Şimdi sayalım Furkan. Toplayalım hepsini, kaç ediyor?
4, 7, 10, 13, 19, 21, 27.
Evet. 27. Benim 27, bir de önceki 27, 18 var.
18 var. 45.
45 etti. Benim 45 puanım oldu.
Benim de 12 var.
Senin?
6 daha 18.
Evet. Yani 45'e 18 ile siyah renkli oyuncu kazanmış oluyor. Evet. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.